En başta yaptığım zaman niye olmadın? Senin Allah belanı, senin Allah bin belanı versin senin oyuncu. Allah bin belanı versin senin oyuncu, tamam mı? Allah bin belanı versin. Çık. Görmek istemiyorum. Görmek istemiyorum. Böyle bekletiyor ya. Böyle, böyle, böyle bekletiyor ya. Böyle bekletiyor ya. Siktir git lan. Bir şey yapacağım. Beyim bedava. Sinirim var. Ananı avradını. Ha buradan büyük ihtimal ee, şey verecek. Kol. Şurayı verecek. Bak, ismini unuttum. Şu kol. Gelemiyorsun, gelemiyorsun. Gelemiyorsun. Gelemiyorsun oralara kadar. <laughs> Eee. Siktir git lan. Ama buradan gitmiyorsa yarrak kökledik ki biz. Eğilsek bir şey yapıyor mu acaba? Amıma bile koyuyormuş. Ama bir kez daha deneyeceğim. Bakalım. Hareket etmiyor mu şimdi? Bir daha artık et aramadır bilmem onlar da geçti. Hadi götümü yemeyeyim, götümün etini ye. <laughs> Yaklaşıyor mu lan sen? Hey! Allah belanı. Bir daha yapalım mı bakalım gelirse ama. Geliyor. Arkasına geçersek sıçar mı ağzımıza? Ya! Oğlum ne kadar kocaman ya. Ne oluyor lan? Bana doğru gelmeye çalışıyor değil mi? <laughs> Evet gel bakayım. Ya fare! Ay ne oldu ya? <laughs> Ben sıktım. Şimdi kaç dakika ölüyor? Seninle beraber geleyim. <laughs> Tamam daha bir şey yapmıyorum. Sinir, sinirimin damar dokularına do, de, do, do, dokunuyor ve de, şuraya, şuraya. Bir daha gel, bir daha gel. Seri gel ama sen salak gibi gelmiyorsun. Şurayı kilitleyelim. Kilitli tamam. Hemen yapıyorum. Tuzağa koydu yere bak köpeğin. Ama gelmen lazım şu an. Yürüme sesi nerede bunun? Kapı nasıl açık lan? Ay. Gör beni. Kurtar beni, kurtar beni, kurtar. İt oğul it. Başka zamanda görürsün.
Aa, ne haber? Vız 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 vız.
Do you want to play hide and seek?
<laughs> Ya ne komik ya, ne şakacı insansın ya. Aa, Noel teyze. Alanı geçilmiyor eski Granny. Şu an eski Granny'yi oynuyoruz. Hızlı aç. Aa! Tam ağzımdan çıkacaktı ki abi bakta kaldı herhalde diyecektim ki ağzıma vurdu. Bir şey derdim de yani olmaz YouTube politikaları. Bakılakata et. Koy koy memelerine, Granny'nin memelerini yürüyemiyorum. Yürü gide, gitmiyor. Kırıkta yürünmüyor. I will not tell once. I don't can be take wait. It's what you please to play. Altta da nece yazıyor lan? Rusça mı yazıyor? Bunun burada Granny'si e, babaannesi ayaklanıyordu, hatırlayan var mı? Nerede bunun ayak sesi? Amına. Oğlum Granny'yi çok seksi yapmışlar. <laughs> Granny'ye yapacağım şimdi. Önümü göremiyorum amına koyayım. Kapkaranlık. Artık. Bu ne oğlum, ses yok ya. Ayar la durdurma varmış, tamam. Ananı s**eyim. Aa! Lan aa, geliyor. Ananı satayım. Lan ne diyorsun ha bu benim mekanda? Çek şu götünü de geçelim artık hadi. Onlar nerede drop gideceğiz. Yükseltmek için reklam izle. Reklam, reklam, reklam. Tamam gördüm. Kes doydum gördüm.
Ne kadar
<laughs>
uzaklaşmış. Fakat siz... Ya abi ya ne güzel.
Aptal. <laughs> Aptal.
Ya ne güzel oynuyordum ya.
Aptal gerizekalı. Aptal. <laughs>
Ya abi ya ne güzel geçiyordun, düştüm ya.
Senin sesin niye fok balığı gibi? Ö, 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 ö. <laughs> Salak oradan gidilmiyor ya, tahta koyacaksın, hiç mi izlemedin Dilakent'ten? <laughs>
Dila Kent değil o, Dila Kent. Ay uzak.
Ya Mahmut Kent olsun ne olacak amına?
Onun kanalında Barbie Kent de var mı?
<laughs>